Senelerce TİKA'da vazife yapmış bir TİKA başkanı olarak neden dolayı bizim yardımımız hani bir ezilme sebebi, bir eyvah borçlanma sebebi değil de böyle gönülle kucak açarak karşılanan bir yardım haline geliyor?
Türkiye'nin yapmış olduğu dış yardım tam manasıyla bir aslında yardım. Fakat bugün artık dünyadaki müesses nizamın yapmaya çalıştığı yardım sistemine bakıldığında yardımla bir alakası yok. Adı yardım ama aslında postkolonyal sistemin bir parçası. Yani borçlandırılarak acize düşürülmesi, çaresiz hale düşürülmesi ve kontrol sistemlerinin bir şekilde sağlanması. Dolayısıyla İkinci Dünya Savaşı sonrası özellikle bağımsızlıklarla ilgili mücadeleler başlandığında Asya ülkeleri, Latin Amerika, Karayip bölgesi, Afrika bölgesi buralarda ve pek çok kırılgan ekonomilerin olduğu bölgelerde biz sizi kalkındırmaya geldik, yeniden yapılandıracağız deyip finansman sistemi, sigorta sistemi, borçlandırma sistemi ile ve oradaki belli başlı elitlerin işin içine katılarak, yani 50 milyonluk nüfusun 50 bin kişisini refah içinde sağlayacak şekilde ama geriye kalanları tamamen köleleştirecek bir yapı içinde uzun vadeli borç sistemleriyle yönetme çabasıyla yürüyen bir çalışmaydı. Dünyadaki çatışmaların, Batı'nın veya güçlü devletlerin yapması gerekenleri yapmayıp aksine batırdığı birçok noktaları Türkiye temizleyip toparlamaya çalışıyor, süpürmeye çalışıyor. Her bir temizlik toparlama yaptıkça da aslında başkalarını kızdırıyor ve kıskançlığa da neden olabiliyor.